Sosyal medyada polemikleriyle tanınan şarkıcı Yeşim Salkım son olarak Tuğçe Kazaz'ın "Türkiye 2030'a kadar tam manasıyla hilafet sistemine geçmiş olacak" sözleriyle deliye döndü. Yeşim Salkım eski mankene sert çıktı. Son dönemde takipçilerine verdiği yanıtlarla ve gündeme dair iddialarıyla adından söz ettiren şarkıcı Yeşim Salkım, eski manken Tuğçe Kazaz'ın sözleriyle çılgına döndü. Tuğçe Kazaz geçtiğimiz gün İstanbul'da şehitlerimiz ve Filistin için yapılan yürüyüşte hilafet bayrağı açan amcanın burnunu kıran gence söyleyin, Türkiye 2030'a kadar tam manasıyla hilafet sistemine geçmiş olacak. Çünkü bölgedeki şartlar Türkiye'yi buna mecbur bırakacak ifadelerini kullanarak tepki çekmişti. Bu sözleri sonrası din değiştirmesi hatırlatılan Kazaz'a Yeşim Salkım da sert çıktı. Yeşim Salkım, "Ya yürü git, insanın canını sıkma, cahil cühela, o seni yöneten İbiş'e de söyle ki ben biliyorum kim olduğunu. Burası Türkiye Cumhuriyeti, cesedimizi çiğnemeden o hilafet bayrağını, neyse israfsın kızım, büyük israf" sözleriyle tepki gösterdi.